Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atihi, innallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezine amenu ve amilussalihati ve akamussalate ve atuz zekate lehum ecruhum inde rabbihim ve la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: İnne ahabbel ameli ilallahi ve edvemuhu ve in kal. Sadakallahu, sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: Şüphesiz iman edip salih ameller işleyen, namazı dosdoğru kılan ve zekatı verenlerin mükafatları Rableri katındadır. Onlara korku yoktur, onlar mahzun da olmayacaklardır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah katında amellerin en makbulü hangisidir sorusuna az da olsa devamlı olandır cevabını vermiştir. Kardeşlerim, bundan tam 28 gün önce hepimiz Ramazan-ı Şerif'in gelmesiyle heyecanlanmış, onu neşe ile karşılamıştık. Oruca, iftara, sahura, teravihe, mukabeleye kavuşmanın tarifsiz sevincine gark olmuştuk. Bugünlerde ise o bereketli misafirden ayrılık vaktimizin yaklaşması kalplerimizi mahzun bırakıyor. 11 ay beklediğimiz misafiri uğurladığımız bu günlerde yüreklerimize ayrılık acısı düştü. Ancak bayrama ermenin sevinciyle de teselli buluyoruz. Bu düşünce ve hissiyat içinde olduğumuz Ramazan ayının şu son günlerinde gelin hep birlikte kendimizi bir muhasebeden geçirelim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beyanı ile evveli rahmet olan bu ayda rahmet-i Rahman'a vesile olacak, kalplerimizi merhameti ilahi ile buluşturacak salih ameller işleyebildik mi? Açın halinden anlayıp karnını doyurabildik mi? Yetimin başını okşayıp dertliye derman olmak için koşabildik mi? Yalnızlığın girdabına düşmüş, kendinden ve insanlıktan ümidini kesmiş kimsesizlere kimse olabildik mi? Ortası mağfiret olan bu ayda en halis tövbe ve istiğfarla Tevvab, Gaffar, Settar olan dergahına iltica eyleyebildik mi? Günahlarla, isyanlarla kirlenen ellerimizi, dillerimizi, gözlerimizi ve gönüllerimizi Allah'ın af ve mağfiretiyle yıkayabildik mi? Affedenlerin affolacağının idrakiyle küslükleri bitirip dargınlıklara son verebildik mi?
Sonu cehennem azabından kurtuluş olan bu ayda cehalet ateşini, ilim ve hikmet düşmanlık ateşini, kardeşlik ve muhabbet zulmet ateşini adalet ve merhametle söndürebilmek için can gönülden çaba ve gayret gösterebildik mi? Hayatımız adına Rabbimizi hoşnut edecek, Resulullah ile biatimizi perçinleyecek, bizi cehennemden azat edip cennete eriştirecek bir kararlılığı ortaya koyabildik mi? Ramazan ayını değerli kılan, Kur'an-ı Kerim'e hak ettiği değeri verebildik mi? Cahiliye çağının karanlıklarını ilim ve irfanla aydınlatan bu kitabın bizim de yolumuzu aydınlatmasına izin verdik mi? Kardeşlerim, üzülerek ifade edelim ki hükmü kıyamete dek baki kalacak yüce kitapla aramızdaki bağımız gün geçtikçe zayıfladı. Kur'an'ın yasakladığı birçok husus Müslümanlardan da sadır olmaya başladı. Kibir, gösteriş, israf, yalancılık, tembellik, bencillik, haksızlık, bozgunculuk, ihanet, cana kıyma ve diğerleri. Üstünlüğün yalnızca takvada olduğunu söylememize rağmen mal ve mülk, şan ve şöhreti, makam ve mevki övünç vesilesi yapıp kibre kapıldık. İbadetlerimize riya bulaştırdık. Bir lokma ekmeğe, bir yudum suya muhtaç insanlar varken Allah'ın bize bahşettiği nimetleri hoyratça kullandık. Bencilliğimizin esiri olduk. Hak ve hukuka riayet yalnızca dilimizde kaldı. Bir insanı öldürmenin bütün insanlığı öldürmeye bedel olduğunu bildiğimiz halde kan vermekten kaçınmadık. Kısaca Allah nezdinde bizatihi kıymetli olan insanın kadrini bilemez hale geldik. Değerli kardeşlerim, işte Ramazan unuttuğumuz bütün Kur'an'ı değerleri bizlere yeniden hatırlattı. Öyleyse geliniz, hitama ermek üzere olan Ramazan ayını yeniden kavuşabilmek arzusuyla uğurlarken Ramazan'ın manevi ikliminin bize kazandırdığı tüm bu değerlerimizi muhafaza edelim. Zira toprağın suya ihtiyacı misali bizim de Kur'an'ın değerlerine ihtiyacımız var. Kararmaya yüz tutan kalplerimizi onunla huzura kavuşturalım. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize bıraktığı sorumluluğu ağır olan bu emanete sımsıkı sarılalım. Onu bir kenara itmek yerine hayatımızın merkezine alalım. Onun rehberliğinden bir an olsun ayrılmayalım. Rabbimizin hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın emrine kulak verelim. Hakikatin bizzat kendisi, insanlığın kurtuluş vesilesi olan ve bize dini en iyi şekilde anlatan kitabımızla kendimizi yeniden inşa edip hayat bulalım.
Geliniz cennete giden yolumuzda önümüze çıkan sarp yokuşları aşabilmek için maddi manevi her çeşit tutsaklıktan kardeşlerimizi kurtarmaya, yetime kucak açmaya, yoksulu doyurmaya gayret edelim. Değerli kardeşlerim, bu mübarek günler Efendimizin cömertliğinin esen rüzgarları kıskandıracak derecede zirveye çıktığı günlerdir. Öyleyse bizler de bu günlerde malın haramdan, gönlün mal tutkusundan arındırılması olan zekatlarımızı, var oluşumuzun sadakası olan fitrelerimizi, sadakatimizin göstergesi olan sadakalarımızı Rabbimizin muhabbetini kazanmak ve ona yaklaşmak iştiyakıyla verelim. Arınma ve yücelme vesilesi olan sadaka-i fıtırlarımızın bayram namazına kadar ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmasının vacip olduğunu asla unutmayalım. Bilelim ki sadakalarımız kıyamet günü altında serinleyeceğimiz gölgeliklerimiz olacaktır. Kıymetli kardeşlerim, bir taraftan arınmış, korunmuş, bol ecir kazanmış olma ümidi, diğer taraftan bir sonraki Ramazan'a yetişememe endişesiyle elveda şehri Ramazan nameleriyle uğurladığımız Ramazan'da kazandıklarımızı koruyalım. Ya Rab, bu günler hürmetine İslam coğrafyasında akan kan ve gözyaşının durmasını, bütün kardeşlerimizin bayrama huzur ve güven içerisinde ulaşmasını nasip eyle. Allah'ım seni anıp zikretmek, nimetini şükretmek, sana en güzel şekilde ibadet etmek için bize yardım eyle. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizi de affeyle. Muhterem Müslümanlar, bu hafta Balıkesir Üniversitesi Kampüs Camii'ne yardım toplanacaktır. Yapacağınız yardımlarını Allah kabul buyursun. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahil azîm ve etûbü ileyh. Ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Ve eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ Resulina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen nebiyi ve tekrîmen li safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ barakte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam'e vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-din. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Amin. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. Allah huşunuzu tutasınız diye size öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.